Odasından yıldırım gibi fırlayıp genel kurula koşan AK Partili Meclis İdare Amiri Ömer Faruk Öz.
Hakikaten genel kurulun ne hikmetse içerideki atmosferi biraz geriyor.
İdare amirleri kavgacı vekilleri iyi biliyor. Zaten bir kavga anında da ilk işleri onları kontrol altında tutmak.
Hatta bazı arkadaşlarımıza ya sen dışarı çık diye arkadaşlarımızı rica ediyoruz.
Ömer Faruk Öz iki dönemdir en fazla ziyaretçisi olan vekil ünvanını elinde tutuyor.
Peki bu gelen ziyaretçileri nasıl ağırlıyorsunuz?
Biz de Malatya milletvekiliyiz. Malatya'da kayısı diyarı.
Kayısı deyince söyleyecek çok sözü var Malatyalı vekilin. Kayısı kreminin faydalarını saya saya bitiremiyor.
Kullanan bir daha kullanıyor. Bir hediye ettiğim kesinlikle tekrar istediler.
Aynı zamanda vekillerin haklarını koruyan Türk Parlamenterler Birliği'nin de başkan yardımcısı.
Kamuda görev yapanlar arasında milletvekilinin almış olduğu maaş kaçıncı sırada biliyor musunuz?
Yok efendim.
26. sırada.
Milletvekili maaşları 13 bin lira. Anayasaya göre milletvekili maaşları Başbakanlık müsteşarının maaşına endeksli. Ama Öz'e göre müsteşar maaşının yanında birçok yan ödeme alırken vekilin tek geliri maaşı diyor.
Mesela ben 8 yıldır milletvekiliyim. Hiçbir uçak biletimi hiçbir seçmenime veya hiçbir iş adamına aldırmamışımdır. Çok iddia ediyorum.
Ömer Faruk Öz milletvekiline hiçbir iş adamına ve sponsora ihtiyaç duymayacağı bir maaş verilmeli diyor.
Bir iş adamın sponsorluğunda milletvekili harcamalarını yapıyorsa o milletvekili milletin talimatıyla değil, o işverenin, iş adamının talimatıyla vekillik yapar.
Peki AK Partili Ömer Faruk Öz 17-25 Aralık operasyonlarına 4 bakan hakkındaki iddialara ne diyor?
Orada hakikaten olan yanlış bir şey varsa bu hesap görülür. Yani burada yani banka genel müdürü, bakın kesinlikle normal değil ama şuna bakalım.
Normal mi bu sizce?
Halk Bankası, yani burada ben bir yolsuzluk olduğunu inanmıyorum Halk Bankası'nda. Ama orada açıklandı.
Genel müdürün evinde
Doğru değil. Doğru değil. Bakın doğru değil, etik değil.
dolarların istif edilmesi.
Ama orada ben kesinlikle bir yolsuzluk olduğu kanaatte değilim.
AK Partili Öz, 4 eski bakan hakkındaki iddiaları araştıran soruşturma komisyonunu hatırlatıyor.
Eğer komisyon raporlarında Yüce Divan'a gitmeyi gerektirecek yani iddialar, bulgular, belgeler varsa bu noktada bunun önünde kimse duramaz.
Röportaj devam ediyor ama o sırada genel kurulda gerilim artıyor.
Vekilim, genel kurulda bir sıkıntı var, kavga var.
Duyar duymaz bir ok gibi fırlıyor Ömer Faruk Öz. Röportajımız da bitiyor.
İsminin önünde hukukçu olan, isminin önünde hukukçu olan bir adam bir